Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok güzel bir örnek elimde arkadaşlar. Bunu beraberce yapacağız. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım size arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Ee, bu örnekten arkada her şeyi yapabilirsiniz. Ne isterseniz her şeye yakışan bir örnek. Önü de arkası da aynı. Ve e, atkı çok güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Bebek battaniyesi, hırka, yelek, ondan sonra şal, T V battaniyesi, aklınıza ne gelirse yapabilirsiniz. Yani her şeye yakışır. Onun için bunu özellikle paylaşmak istedim sizinle. Ee, şöyle örneğimi şöyle kenara bırakayım arkadaşlar. Örne- hemen yapmaya başlayalım. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Her akşam saat sekizde yeni videom yayınlanıyor. Her gün yeni video atıyorum. Belki dikkatinizi, ilginizi çeken örnekler bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zincirimi şöyle e, normal e, çekiyorum. Yani çok bol da olmasın, çok e, sıkı da olmasın. Şöyle normal zincir, tığımı üç numara kullandım. İpi herhangi bir ip kullanın. Yalnız e, tığınız ipinizden birazcık kalın olursa örgünüz daha güzel durur. Ben şu kadar bana yeter. Şu zincirimi çektikten sonra arkadaşlar başını doladım. Şöyle, pardon, özür dilerim. Önce şöyle bir sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle buraya ikinci zincirime bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve onun yanına, yanındaki zincirin içine şöyle bir, iki, üç, şu şekilde hepsini bir topladım ve kapattım. Şuradan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve onun yanındaki zincirin içine üç tane trabzan. bir, iki, üç. Hepsini bir topladım ve kapattım. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim ve hemen yanındaki zincirin içine trabzan yapıyorum. Hepsini bir toplayıp kapattım. Ben küçük bir örnek yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine şöyle battım.
üç zincir çektim ve hemen yanındaki zincire üç tane trabzan. bir, trabzanları kapatmıyorum gördüğünüz gibi. Hepsini bir kapatıyorum. Şöyle üçünü bir kapatıyorum ve üstüne toplayıp kapattım. bir, iki, üç tane zincir. <clears throat> Üçüncü zincirime battım ve bir, iki, artık e, sonunda da arkadaşlar şöyle yaptıktan sonra sonunda bir zincir yaptım. Bir zincir bırakıp ikinci zincirimi şöyle ikili battım ve bir trabzan yaptım. Bakın şöyle şu şekil olacak örneğimiz. Şöyle bakalım, şu şekil. Burada döneceğim arkadaşlar. Sonuncuyu böyle yapacağız. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Başını doluyorum. Bu yuvamın içine bir, iki, üç. Hepsini bir kapat topluyorum ve kapattım. Ve bu tepeye bir sık iğne. üç zincir, aynı yere tekrar bir, iki, üç trabzan. Hepsini bir toplayıp kapattım. Şimdi bu yuvamın tepeye arkadaşlar zincirimin içine bir sık iğne. Örneğimiz iki tarafta da aynı devam ediyor. O yüzden çift taraflı kullanılabiliyor. Zinciri istediğiniz kadar çekin arkadaşlar. Örneği kurduktan sonra kalan zinciriniz bunun gibi buradan kesebilirsiniz. Biraz ip çıkartalım ipimizi. Şöyle devam edelim. bir, iki, üç. Hepsini bir topladım ve kapattım. Şimdi en sondaki bakın şu yuvama bir sıkı iğne, bir, iki zincir, aynı yere bir trabzan. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Heh, tamam. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Bakın şöyle döndük. Buranın içini dolduruyorum şimdi. bir, Aynı işlemi tekrar burada da yapıyoruz. Ve hepsini bir topladım, kapattım ve buradaki tepeye battım. üç zincir, aynı işleme devam ediyorum. Ve şuradaki en sondaki yuvama battım. bir, iki, iki zincir aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç zincir döndüm. Böyle arkadaşlar devam ediyor. Dönünce burayı dolduruyoruz. Bakın şurayı bir, iki, üç kapattım. Şimdi buraya kapattık. Şimdi bu tepeye biraz ip açalım. <clears throat> bir, iki, üç topladık, kapattık. Şimdi bu tepeye battık. Sonra tekrar yapayım diye arkadaşlar. Sona geldim. Bakın şuraya, şu yuvamın içine sık iğne yaptım. Bir, iki zincir aynı yere tekrar battım. Şöyle bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu ne kadar güzel duruyor örnek. Hem yumuşacık hem çok güzel. Hiç sarkması falan yok. Gayet güzel. Kenarlarda gayet düzgün. Çok güzel bir örnek arkadaşlar. Mutlaka değerlendirin. Ben bunu çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videomda inşallah görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.